Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beş tane süper final kartlarıyla iki tane yeni sezon iki bin yirmi dört kartlarından açacağız hologramla. Hemen ilk kartımızı şöyle açıyoruz. Evet. Bakalım kim çıkacak. Buradan Cristiano Ronaldo, Emiliano Martinez. Ee, ikinci kartımıza geçtik. Şimdi ikinci kartımızı açıyoruz. Hemen. Evet, buradan yine Ronaldo, Emiliano Martinez çıktı. Üçüncü kartımız. Buradan Pele, Neymar ve Lionel Messi çıktı. Şuradan hemen dördüncü kartımızı da açıyoruz. Ee, buradan e, Enzo Fernandez, Fofana ve Kimpembe çıktı. Son süper final kartımızı hemen açıyoruz. Buradan Arda Güler, Olivier Giroud ve Riyad Mahrez çıktı. Şimdi geldik kutudaki hologramlı kartlara. Açıyoruz. Hemen bunları. Bakalım kimler çıkacak. Şöyleymiş arkadaşlar bu arada kartlar. Ee, şuradan Enzo Fernandez ve Theo Hernandez çıktı. Ee, buradan ee, Mark çıktı ve Bruno çıktı. Ee, hemen şuradan bir tane daha kartımıza bakıyoruz. Buradan Osman Dembele ve Gabriel Martinelli çıktı. Şu kartımıza da bakıyoruz. Buradan e, Bernardo Silva ve Luis Diaz çıktı. Geldik iki tane hologramlı kartımıza. Buradan gördüğünüz gibi Lionel Messi ile Courtois çıktı. Evet. Şimdi öbürünküne geçiyoruz. Ee, aç açıyoruz. Ee, buradan hologramsızlara bakacağız şimdi. Ee, şuradan Milinkovic Savic ve Gabriel Jesus çıktı. Buradan Casemiro ile Hakan Çalhanoğlu çıktı. Son iki hologramsız kart. Ee, Buradan Romelu Lukaku'yla e, Toni Kroos çıktı. Buradan son kartımızdan da Marquinhos'la Oblak çıktı. Evet, şimdi buradaki hologramlı kartlarımıza geldik. Vinicius Junior ve Theo Hernandez çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.